Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Bitkilerle tedavi insanlık tarihi kadar eski bir geçmişe sahip. Günümüzde ise bu kadim bilgi modern bilimle birleşerek fitoterapi adıyla karşımıza çıkıyor. Peki fitoterapi nedir? Nasıl ortaya çıktı ve hangi yöntemlerle uygulanıyor?
Fitoterapi bir kere insanlığın tarihi kadar eski geçmişi olan bir tedavi yöntemidir. İnsanlık ilk çağlardan itibaren bitkileri hastalıkların tedavisinde kullanıldı. Bizim saygıyla ismini andığımız Hipokrat da İbn Sina da aslında birer fitoterapisttir. Yani bitkilerle, bitkisel ilaçlarla hastalıkların tedavi eden insanlardır, hekimlerdir. Kimyasal maddelerinin içeriklerinin daha ayrıntılı analiz edilmesi ve bitkisel tedavide kullanılan bitkilerin standartize hale getirilmiş olmaları fitoterapiyi tekrar modern çağın bir tedavi yöntemi haline soktu.
Fitoterapi, eğitimli hekimler tarafından doğru yöntem seçilerek uygulanmalıdır.
İnsanlar aktardan bitkiler alarak, bunları kendi kendine kullanarak hastalıkları tedavi etmeyi fitoterapi zannediyorlar. Halbuki böyle değildir. Fitoterapi ancak bu konuda eğitim almış hekimlerin yapabileceği bir tedavi yöntemidir ve ancak tıbbi standartları modern standartlar seviyesinde olan tıbbi bitkilerle yapılabilecek bir tedavi yöntemidir. Aksi takdirde şu mantık bir kere kesinlikle yanlıştır. Her bitki zararsızdır. O halde ben hangi hastalık olursa olsun bitki kullanayım, fayda görürüm, zarar görmem düşüncesi son derece yanlıştır. Fitoterapi insan sağlığı açısından önemli bir tedavi yöntemidir. Biz de bunun doğru anlaşılmasını, doğru uygulanmasını istiyoruz. Geçen aylarda İstanbul'da fitoterapi ve GETAT, geleneksel tamamlayıcı tıbbi tedaviler üzerine bir konferans düzenlendi. Bu konferansa yurt içi ve yurt dışından pek çok hekim arkadaşımız ve sağlık çalışanları katıldı. Pek çok insan bu konferanslardan istifade etti. Bu bilimsel çalışmalar ne kadar çoğalır, ne kadar yaygınlaşırsa fitoterapi o kadar daha iyi bilinir, o kadar daha uygun bir şekilde, doğru bir şekilde uygulanır. Bu da hastaların iyileşmesi için hep iyiye gidiş demektir. Bundan da biz zaten memnunluk duyarız.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.